Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler, Tüm Kutsal Kitabın Panoraması adlı yeni program dizimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programda yaratılıştan vahiye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını sunuyoruz. Kitaplara girişler, kitapları anlamanın anahtarları. Her kitap başlığının anlamını, yazarının kim olduğu, yazılma zamanı, kitabın bölümleri, kitabı anlamanın anahtarlar ve ayrıca kitabı anlamak için haritaları sunuyoruz. Çalışmamızda ve girişlerimizde Ezra kitabına ulaştık. Ezra kitabı, yazıcı Ezra'nın sürgün sonrası yazdığı kitaplardan biridir. Ve yazıcı Ezra da birinci ve ikinci tarihleri yazdı. Ve Ezra birinci ve ikinci tarihleri dönüşünden yaklaşık milattan önce dört yüz yılında ikinci dalgayla geri döndüğü gibi esaretten dönenlerle birlikte yazdı. Bu kitabın adını yazarı Ezra'dan aldığını biliyorduk ve Ezra isminin anlamı Tanrı yardım eder veya Rab yardım eder. Harun'un oğlu Eleazar'ın soyundan geliyor. Kahin soyundan geliyor ama kahinliği uygulamadı. Tanrı'nın yasasında yetenekli bir katipti. Kutsal kitapta ondan ilk bahsi Ezra kitabının yedinci bölümünün on birinci ayetindedir. Pek çok kişi eğer Ezra, Ezra kitabının yazarıysa o zaman birinci ve ikinci tarihler kitaplarının da yazarı olduğu konusunda hemfikirdir. Çünkü ikinci tarihler kitabının otuz altıncı bölümündeki son ayetlerin Ezra kitabındaki ilk ayetlerle aynı olduğunu düşünürsek bu nedenle Ezra yazardır. Bu kitabın ne zaman yazıldığını bilmek istiyoruz. Aslında Babil esaretinin üç safhada olduğunu söylemiştik. Fakat esaretten dönenler de üç safhada geri döndüler.
İlk aşama Zerubbabel tarafından yönetildi ve bu Zerubbabel esaretten dönen ilk grupla Pers Koreş'in çağrısını duyanlarla geri döndü ve bu milattan önce beş yüz otuz sekizdeydi. Yani bu Zerubbabel'in önderlik ettiği ilk dönüştü. Ancak altmış yıl sonra Ezra'nın önderliğinde ikinci bir dönüş oldu ve bu Ezra kitabındaki birden yediye kadar olan bölümlerin konusudur ve bu ikinci dalgadır. Ancak üçüncü dalga Nehemya'nın önderliğinde gerçekleşti. Nehemya esaretten geri dönenlerin üçüncü dalgasına önderlik etti ve aslında Ester kitabındaki olaylar Ezra kitabındaki olaylarla çakışmaktadır. Yani Ester kitabındaki olaylar Ezra kitabında özellikle altıncı ve yedinci bölümler arasında meydana gelen olaylarla mükemmel bir şekilde örtüşmektedir. altıncı bölümü bitirir ve Ezra kitabının yedinci bölümüne dönersek altı ile yedi arası Ester kitabındaki olayların meydana geldiği zaman dilimidir. Sonra yazarın kim olduğunu biliyorduk, Ezra. Sürgünden döndükten sonra yazdığını ve ikinci aşamayla geri döndüğünü biliyorduk ve aynı zamanda birinci ve ikinci tarihlerin de yazarıdır. Ayrıca onun Harun'un soyundan gelen kahin bir aileden geldiğini de biliyorduk. Ancak kahinliği uygulamadı. Ancak her kitabın özellikleri vardır. Bu kitabın Ezra kitabının özelliği nedir? Ezra'nın kitabı diğer yedi kitaptan oluşan bir grupla birlikte kendilerini birçok parçaya ayırır. Örneğin Ezra, Nehemya ve Ester olmak üzere üç tarihi kitap vardır ve bunlar esaret olayları ve esaretten dönüşle ilişkilidir. Üç peygamberlik kitabımız var. Hagay, Zekeriya ve Malaki. Sürgün sonrası kitaplar. Daniel kitabı, Daniel'in peygamberlik kitabı olan esaret altında olmakla ilgili bir kitaptır. Sonra Ezra, Nehemya, Ester, sürgünle ilgili olaylar veya kitaplar, bunlar tarihi kitaplardır. Sonra Hagay, Zekeriya ve Malaki sürgünden sonraki üç kitaptır ve peygamberlik kitaplarıdır. Sonra Daniel, Daniel dokuzdaki kitaplardan yetmiş yılın neredeyse bittiğini öğrendikten sonra sürgünün evresinden bahseder. Kitabın teması. Kitabın konusu nedir? Her kitabın bir teması vardır. Kitabın teması, Ezra, esaretten dönenler için ikinci aşamayı yönettiğinden konu Zerubbabel'in önderlik ettiği ilk aşamadan farklıdır ve Nehemya'nın önderlik ettiği ikinci aşamadan farklıdır. Milattan önce beş yüz otuz sekiz yılında Zerubbabel'in önderlik ettiği ilk dönüşte, Zerubbabel'in önderlik ettiği bu dönüşün amacı Rabbin tapınağını inşa etmekti. Daha sonra milattan önce dört yüz elli sekiz yılında Ezra'nın önderlik ettiği ikinci dönüşün amacı yasa kitabını kullanarak halkı diriltmekti. Halkın ruhsal durumuyla ilgilenir. Sonra Nehemya liderliğindeki üçüncü dönüş ve bu üçüncü ve son dalgadır. Konusu veya endişesi şehrin duvarını inşa etmekti ve bu Milattan önce dört yüz kırk beşteydi. O zaman üç dalgayı biliyorduk ve her dalganın bir amacı vardı. Zerubbabel, Rabbin konutunu inşa etmek için ilk dalgaya öncülük etti. Ezra, Rabbin sözünü kullanarak insanları ruhsal olarak canlandırmak için ikinci dalgaya önderlik etti. Sonra Nehemya, Rabbin konutunu inşa etmek için üçüncü dalgaya önderlik etti. Peki ya kitabın dili? Eski Ahit'in tamamının İbranice yazıldığını ve Yeni Ahit'in tamamının Yunanca yazıldığını biliyoruz. Ama Ezra kitabında bazı paragraflar ve ifadeler var. Ezra kitabı İbranice yazılmıştı ama bazı paragraflar Aramice yazılmıştı. Ne gibi? dördüncü bölümdeki sekizinci ayetten altıncı ayete, on sekizinci ayete ve ayrıca yedinci bölüm on ikinci ayetten yirmi altıncı ayete kadar olan bölümler gibi. Bu iki bölüm Aramice dilinde yazılmıştır. Birisi neden Aramice yazıldığını sorabilir. Çünkü benimle birlikte bu iki referansı, bu iki pasajı okursanız bunların resmi yazışmalar olduğunu, yani kral tarafından verilen veya krala veya yetkililerden gelen veya yetkililere hitaben yazılan resmi bir mektup olduğunu göreceksiniz. Ve o zamanki otorite Aramice dilinde hüküm sürdü. Çünkü insanlar esaret altındaydı. Böylece yazışmalar iktidardaki devletin dilinde yazılmıştır. Bu nedenle her iki bölüm de Aramice yazılmıştır ve Ezra'nın ve geri dönenlerin Yeruşalim'e veya Rabbin şehrine ulaşana kadar geçmelerini kolaylaştırmak için nehrin karşı kıyısında yaşayanlara hitaben yapılan resmi yazışmalarla ilgilidir. Bu kitapta anahtar kelimeler var. Örneğin Tanrı'nın konutu bu kelime ve eş anlamlıları kırk beş kez anıldı. Demek istediğim Tanrı'nın konutu, Rabbin konutu yaklaşık kırk beş kez bahsedildi. Yeruşalim yaklaşık kırk sekiz kez. Bu bir şey mi söylemek istiyor? Tabii ki Rabbin konutunun Yeruşalim olduğunu söylemek istiyor. Tanrı'nın konutuyla meşgul olduğunu söylemek istiyor ve Tanrı'nın önceliğinin kendi konutu olduğunu söylemek istiyor. Ve eğer bu sözden bir ders alırsak, Nehemya şehrin duvarını inşa etmeye gelmeden önce ve bu sivil bir çıkardır, Zerubbabel tapınağı inşa etmek için önce gelmek zorundaydı ve bu ruhsal kahin ilgisidir. Tanrı'nın konutu insanların evlerinden önce gelir. Tanrı'nın hakkı insanların hakkından önce gelir. Herhangi bir şey yapmadan önce Tanrı'ya saygı gösterin ve hükümetler önce Tanrı'ya saygı duymalıdır. Devlette önce Tanrı'nın hakkına saygı duyarsanız ondan sonra insanların haklarına saygı duyabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bir ara vereceğiz. Sonra bu kitapta bir tur atmak, bu kitabın bölümlerini ve tarihleri, liderleri ve amaçlarıyla esaretten dönenlerin planlarını ve dalgalarını öğrenmek için geri döneceğiz. Bütün bunları konuşmak üzere birazdan birlikte olacağız.
Sevgili izleyiciler, Ezra'nın kitabını tanıttığımız tüm kutsal kitabın panoramasına tekrar hoş geldiniz. Ve aradan önce söylediğimiz gibi Ezra kitabı yazıcı Ezra tarafından yazılmıştır ve o Harun'un soyundan gelen bir kahin soyundan gelmektedir. Kahinlik yapmamıştır. Ancak Rabbin yasasında yetenekli bir yazıcıydı. Sürgünden geri dönenlerin ikinci dalgasına liderlik etti ve üç geri dönüş dalgasından bahsetmeden önce Babil esaretinin başlangıçta üç dalga, üç aşamada yapıldığını söylemek isterim. Babil esareti kutsal yazılarda söylenenleri yerine getirmeyi amaçlıyordu. İkinci Tarihler otuz altı ve ayrıca Levililer yirmi beşte Rabbin sözünün yerine getirilmesi. Rab onlara toprağı altı yıl boyunca ekip biçmelerini ve yedinci yıl onu dinlendirmelerini söylemişti. Rabbe saygı gösterin ve toprağa saygı gösterin. Ama halk dört yüz doksan yıl boyunca toprağın hakkını gasp etti. Her altı yılda bir Tanrı'nın ülkedeki hakkını gasp ettiler ya da bu yıl toprağın hakkını gasp ettiler. Tanrı yetmiş yıl Şabat yılı olan dört yüz doksan yıl boyunca biriktirdi ve ülke Şabat günlerinin tadını çıkarana kadar Tanrı'nın sözünü yerine getirmek için onları sürgüne gönderdi. İlk aşama ve ilk dalga Yehoyakim'in hükümdarlığı sırasında milattan önce altı yüz beş yılında gerçekleşti. Bu aşamada Daniel ve arkadaşları esir edildi. Ancak bir sonraki aşama Yehoyakin döneminde milattan önce beş yüz doksan yedide ikinci aşamadır. Ve bu aşamada Hezekiel sürgüne gönderildi ve Hezekiel'in Hezekiel kitabında Kebar kanalında gördüğü vizyon. Milattan önce beş yüz seksen yedide Nebukadnezar'ın gelip Yeruşalim şehrini yıktığı ve Sidkiya'yı aldığı üçüncü aşama. Sidkiya esir edildi ve şehir tamamen yıkıldı. Babil esareti üç aşamada gerçekleşti. Milattan önce altı yüz beş, milattan önce beş yüz doksan yedi, milattan önce beş yüz seksen yedi. yetmiş yıl esaret altında geçti ve yetmiş yıl sona erdiğinde Rab, halkın geri dönüşünü emretmek için Pers Koreş'in ruhunu harekete geçirdi ve Rabbin insanları geri getirdiği üç dalgaya gitmeden önce size Tanrı'nın otoritesinden, Tanrı'nın Yahudi olmayan kralın kalbi üzerindeki otoritesinden bahsetmek istiyorum. Ve bu arada Yeşaya kitabı Koreş'in gelmesinden yaklaşık yüz veya yüz on yıl önce Persli Koreş'in gelişi hakkında kehanette bulundu ve Persli Koreş'in Babil'i nasıl yok edeceğini ve Yeşaya kırk dört kitabında onu nasıl işgal edeceğini peygamberlik etti. Koreş'in benim meshedilmişimdir. Koreş için o çobanımdır. Her istediğimi yerine getirecek. Rab konuşuyor.
Nehirlerinizi kurutacağım. Nehrin kuruması ne anlama geliyor? Tarih, Pers Koreş'in Babil şehrini işgal etmesi için bu müstahkem şehrin tahkim edildiğini, işgal edilemediğini ancak Fırat Nehri'nin Babil şehrinin duvarının altından geçtiğini, bu yüzden şehri kuşattığında Fırat Nehri'nin yönünü değiştirdiğini, nehrin akışını yönlendirdiğini ve nehri kuruttuğunu söylüyor. Yeşaya kırk dörtte bahsedilen sözler Koreş'in gelişinden tam anlamıyla yüz yıl önce gerçekleşti ve biz de peygamberlik sözü. Bu Tanrı'nın sözüdür. Yeşaya kırk dört, Pers Koreş'in Babil'e ne yapacağını önceden bildirdi ve Pers Koreş'in adını peygamberlik etti. Çünkü biz Tanrı'nın kitabının önündeyiz. Pers Koreş geldiğinde halkın geri dönmesini emretti. İlk dönüş milattan önce beş yüz otuz sekizde Zerubbabel'in önderliğinde oldu. Bu dönüşün amacı Rabbin tapınağını inşa etmekti. Sonra Ezra'nın önderliğindeki ikinci dönüş ve bu milattan önce dört yüz elli sekizde insanları diriltmek için Ezra'nın kitabının konusudur. Ve insanlar nasıl canlandı? Tekrar Rabbin yasasına dönerek Ezra'nın tahta platformun üzerinde oturup yasa kitabını okuduğu zamanı hatırlıyoruz ve Ezra'nın duasını hatırlıyoruz. Ezra dokuzda tövbe ve Tanrı'ya dönüş duası. Halkı Tanrı'ya geri götürdü ancak yüreğini yasayı aramaya hazırladıktan sonra ve eğer bundan bir ders almak istiyorsak Rabbin halkını etkilemek isteyen, yüreğini Rabbin sözüne açan ilk kişi olmalıdır. Rabbin halkını etkilemek ve Ezra'nın insanları Rab'be geri götürdüğü gibi insanların kalplerini Rab'be yönlendirmek isteyen herhangi bir hizmetkar önce Tanrı'nın kitabına saygı duymalı ve Tanrı'nın sözü kalbinde bir yer bulmalıdır. Tanrı'nın kitabına saygı duyan ve Tanrı'nın kitabına kalbinde yer veren ve vicdanında etkili bir etki bırakan kişi etkili bir hizmete hizmet edebilir. Minberler dolu ama her kelime insanları etkilemiyor ve insanları değiştirmiyor. İnsanları etkileyen sözler Rab'be ve Rabbin sözüne saygı duyan birinden gelir ve bu ikinci dönüş oldu. Üçüncü dönüş Nehemya tarafından yönetildi ve amacı şehir duvarını inşa etmekti ve milattan önce dört yüz kırk beşte Ezra'dan on üç yıl sonra geldi. Bunlar yetmiş yıl bittikten sonra insanlar üç dalga halinde esarete götürüldükten sonra esaretten geri dönenlerin üç dalgasıdır. Esaretten dönenler için meydana gelen üç uyanış var.
İlk uyanış Zerubbabel tarafından yönetildi ve Rabbin konutu o zaman inşa edildi. İkinci uyanış Ezra tarafından yönetildi ve Tanrı'nın halkı cesaretlendirildi. Nehemya ve şehir tarafından yönetilen üçüncü uyanış o zaman inşa edildi. İlk uyanışa dini bir uyanış diyebilirim. İkinci uyanışa ruhsal bir uyanış diyebilirim. Üçüncü uyanışa sivil uyanış diyebilirim. Ve sıraya dikkat edin. Dini önce Tanrı'nın konutuyla ilgili olduğu anlamına gelir. Ruhsal önce Tanrı'nın halkıyla ilgilidir. Ama medeni Tanrı'nın şehirle ilgilidir. Bu Zerubbabel'in ilk geri dönüş dalgası sırasında ilgilendiği Tanrı'nın konutudur. Ve bu Ezra'nın ilgilendiği Tanrı'nın halkıdır. Ve burası Tanrı'nın şehri ya da Yeruşalim olan Rab Kral'ın şehridir. Ve eğer ahlaki bir düzen koymak istiyorsak, ruhsal durum doğru olmadan önce sivil bir yapı inşa edemezsiniz. Ve Rabbin konutunun önünde doğru bir ruhsal duruma sahip olmak mümkün değildir. Burada eğer bir sivil memur varsa, yani bir çalışansanız, herhangi bir yerde bir pozisyonunuz varsa, Tanrı'yla ilişkiniz koptuğu sürece dürüst çalışamazsınız. Ve Tanrı'yla olan ilişkinizi Tanrı'nın kilisesiyle ilişkili bir ilişki temeli dışında düzeltemezsiniz. Tanrı'nın kilisesi Tanrı'nın konutudur. Tanrı'nın kilisesinden bağımsızlık kötüleşen bir ruhsal duruma yol açacaktır. Ve kötüleşen ruhsal durum sivil bozulmaya yol açar. İnsanların dediği gibi dini siyasete karıştırmak istemiyorum. Ama Tanrı'nın bir hakkı var. Eğer Tanrı hakkını alırsa şehir hakkını alır. Eğer Rab tanrısallık hakkını aldıysa doğruluk bir ulusu yüceltir. Oysa günah herhangi bir halk için utançtır. Tanrı'dan korkan kral halkına sadakatle çobanlık edecek. Tanrı'dan korkan ve Tanrı'ya saygı duyan prens halka karşı görevlerini yerine getirirken sadık olabilir. Bunlar Tanrı'nın halkıyla veya Tanrı'nın insanlarıyla gerçekleşen üç uyanıştır. İlk uyanış, Zerubbabel tarafından dini olarak yönetilen konutun inşası. İkinci uyanış, Ezra'nın önderliğinde insanları ruhsal olarak cesaretlendirmek. Üçüncü uyanış, Nehemya liderliğindeki şehir surlarının inşası. Ezra kitabı iki ana bölüme ayrılmıştır. Bölüm birden altıya kadar olan ilk bölüm, yediden ona kadar olan ikinci bölüm. birden altıya kadar Zerubbabel liderliğindeki ilk dönüş ve tapınağın inşasının milattan önce beş yüz otuz sekizde gerçekleştiğini söyledik. Ancak yediden ona kadar olan bölümlerin konusu Ezra'nın önderlik ettiği ikinci dönüş ve milattan önce dört yüz elli sekizden itibaren Rabbin sözünü kullanarak insanları uyandırmak. Ve üçüncü dalga nerede diye sorabilirsiniz. Ve üçüncü dönüş nerede? Diyorum ki Nehemya kitabının konusu budur. Nehemya kitabı şehrin surlarını inşa etmek için esaretten geri dönenlerin üçüncü dalgasından bahseder. Bunlar Ezra kitabının birden altıya ve yediden ona kadar olan iki ana bölümüdür.
Ezra'nın kitabında birlikte bir tura çıkalım ve turdan sonra birlikte bir harita göreceğiz. İlk dalga esaretten nasıl döndü ve ikinci dalga nasıl geri döndü ya da Zerubbabel liderliğindeki ilk grup nasıl geri döndüler? Yolculuklarının seyri nasıldı ve Ezra'nın önderliğindeki ikinci grup nasıl geri döndüklerini, yolculuklarının nasıl geçtiğini anlattı. Bölümler birden dörde kadar olan bölümler. Koreş'in esirlerin iadesi için verdiği kararnameden bahseder. Tutsakları geri döndürmek için Yahudi olmayan bir kralın kalbi üzerinde Tanrı'nın yetkisi ve bu Yahudi olmayan kralın Peygamber Yeremya'nın daha önce bahsettiği Tanrı'nın isteğini yerine getirdiğine dikkat edin. yetmiş yıl sona erdikten sonra insanlar geri dönecek. yetmiş yıl bitti. İnsanlar nasıl geri dönecek? Rab geri dönüş çağrısı yapmak için Yahudi olmayan birini kullandı. Sevgili izleyiciler, diğer bölümler hakkında konuşmaya devam etmeden önce gelecek için endişelenme. Sizin koşullarınız insanların elinde değil. Koşullarınız insanların krallığını yöneten en yüce Tanrı'nın elindedir. Herhangi bir ülkede alınan herhangi bir karar, Rab ayakta duruyor ve izliyor. Bölüm bir, birden dörde kadar esirlerin geri dönüşüne ilişkin Pers Koreş'in kararnamesi. Bölüm bir, beşten on bire tapınağı inşa etmek için hazineler, tapınağın inşası için katkılar ve adaklar vardır. Bunlar alınacak, bir terazide tartılacak ve sayılacak ve verilecek. Bir terazide tartılacak ve sayılacaktır. Birden yetmişe kadar olan ikinci bölüm sürgünden dönenlerden bahsediyor. Sürgünden dönenler kimler? Üçüncü bölüm ikinci tapınağın inşasını üstlenmekten bahsediyor. Süleyman tarafından inşa edilen ilk tapınağın olduğunu biliyorduk. Ancak ne yazık ki Nebukadnezar şehre girip şehri ve tapınağı yıktı. Ancak ikinci tapınak Zerubbabel'in önderliğinde inşa edildi ve ilk dönüşün amacı tapınağı inşa etmekti. Sonra dörde birden yirmi üçüncü bölüm düşmanların ortaya çıkışından ve tapınağa karşı direnişlerinden bahseder. Rabbin konutu inşa ediliyor. Düşmanlar gelmeli ve bu arada bu konu çağlar boyunca tekrarlandı. Mesih'in adını vaaz ederken müjdeciliğe direnilmelidir ve Rabbin konutunda temsil edilen ibadette, Rabbin konutunda ibadet için bir toplantı olduğunda bu ibadete de direnilir. Belli bir yerde kötülük yapmak için buluşursanız direnişle karşılaşmazsınız. Ancak dua etmek ve Mesih'in adını onurlandırmak için buluşursanız size direnilmelidir. Neden? Çünkü şeytan ve yardımcılarıyla Rab arasında eski bir düşmanlık var. Dördüncü bölümde düşmanların tapınağa karşı direnişinin ortaya çıkışı. Beşinci bölüm üçüncü ayetten altıncı bölüm on ikinci ayete kadar İnşaya ve direnişe devam etmek. İnşaat yeniden başladı ve direniş devam etti. Bölüm altı on üçten yirmi ikiye.
Tapınağın tamamlanması ve Zerubbabel liderliğindeki açılış. Bölüm yedi ve sekiz Ezra'nın gelişi. yediye başladığımızda Ezra'nın önderliğindeki esaretten geri dönenlerin ikinci dalgasının önündeyiz. Ve işte Ezra geldi. Ezra'nın gelişi. dokuz ve on. Ezra ruhsal bir uyanışa öncülük ediyor. dokuzuncu bölüm Ezra'nın dua ettiği dua bölümüdür. Size şunu söylemek isterim ki Ezra dokuz ve Nehemya dokuz ve ayrıca Daniel dokuz içlerinde üç dua, halk adına ve halkla birlikte tövbe duaları. Sonra Ezra, Ezra kitabının yedi, sekiz, dokuz ve onuncu bölümlerinden geldi. Gelin haritayı birlikte görelim. Karşımızdaki harita bize sürgün diyarını, esirlerin nerede olduğunu, dalgaların sürgünden dönmek için nereye hareket ettiğini gösteriyor. Dalgalar buradan hareket etti. Zerubbabel'in önderlik ettiği ilk dalga ve bu Ezra'nın önderlik ettiği ikinci dalgadır. İlk dalga Rezep'e, sonra Halep'e. Yahuda'ya varana kadar Suriye'ye giden yolu takip ettiler. Ancak denize paralel bir yoldan Hamat'a. Ancak ikinci dalga bu bölgeden Şam'a ve ardından Yahuda'ya geçti. Bu çizgi Zerubbabel'in önderlik ettiği ilk dalgayı, bu çizgi ise Ezra'nın önderlik ettiği ikinci dalgayı gösterir. İkisi de bu bölgeden esaret ülkesinden taşındılar. Ancak bu bir yol izledi ve diğeri Yahuda'ya veya Yeruşalim şehrine varana kadar başka bir yol izledi. Sevgili izleyiciler, bu sürgünden dönen insanların haritasıdır ve Zerubbabel'in nasıl ve ne zaman geldiğini ve Ezra'nın nasıl ve ne zaman geldiğini açıklar. Şimdi bir ara vereceğiz ve aradan sonra ruhsal bir mesaj olarak Ezra kitabından nasıl faydalanacağımızı ele alacağız. Aradan sonra görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, tekrar hoş geldiniz. Aradan önce Ezra kitabının tarihini düşündük ve esaretten geri dönenlerin dalgalarını ve Ezra'nın esaretten geri dönenlerin ikinci dalgasına önderlik ettiğini biliyorduk. Bu dönüşün amacı Tanrı sözünü kullanarak halkın durumunu canlandırmaktı. Zerubbabel'in önderlik ettiği ilk dalganın Rabbin konutunu inşa etme amacı vardı ve Nehemya'nın önderlik ettiği üçüncü dalga amacı Rabbin şehrini, şehrin surlarını inşa etmekti. Ve aslında Ezra her ruhsal uyanışın temeli olan çok önemli iki şeye güveniyordu. İlk şey Rabbin sözü, yasa kitabıdır ve ikinci şey duadır. İnsanlara onları kendi felsefesiyle ya da kendi düşünceleriyle uyarmak için yaklaşmadı. Ama Tanrı sözünü kullanıyordu.
Söz şöyle yazılmıştır. Tanrı'nın sözü diri ve etkilidir. İki ağızlı kılıçtan daha keskindir. Canlı ruhu ilikle eklemleri birbirinden ayıracak kadar derinlere işler. Yüreğin düşüncelerini, amaçlarını yargılar. Sonra dua edin. Ezra saygın bir ruhani liderdi. Halkı tövbe duasına götürdüğünde dokuzuncu ve onuncu bölümlerde halkla birleşti. Kendisini halkla birleştirdi. Kendisini halktan ayırmadı ve tövbe duasında halka önderlik etti. Tövbe duası ne demektir? Kendimi kınıyorum, eylemlerimi kınıyorum. Yüzümü toprağa gömerek Tanrı'yı adil ilan ediyorum. Benim adımla çağrılan halkım alçak gönüllü olursa ne yapacaksın Tanrım? Topraklarını iyileştireceğim. Rab kendimizi alçalttığımızda ve kötü yollarımızdan tövbe ettiğimizde karşılık verir. Benim ve siz sevgili izleyiciler için manevi ders, Tanrı'nın halkının ortasında etkili olmak istiyorsanız Tanrı'nın kitabına sarılın ve Tanrı'ya dua edin. Vaaz verirken Tanrı'nın kitabına sarılın. Tanrı'nın sözünden vaaz verin ve vaaz etmeden önce Tanrı'nın sözünü yaşayın. Ve öğretirken Tanrı'nın sözünü öğretin. Kişisel inançlarınızı öğretmeyin. Ve insanlara yiyecek sunmak için ayağa kalktığınızda Tanrı sözünü sunun. İnsanlar Tanrı'nın sözüne açlar. İnsanlar Tanrı'nın sözünü istiyorlar. Hiçbir insan görüşü ve kişisel deneyim saf buğday sunmaz. Tanrı'nın halkının Tanrı sözüne ihtiyacı vardır. Ama aynı zamanda dua edin. Tanrı sözünü sunarken dua edin. Dua edin ki Rab sizi kullansın ve dua edin ki Rab sözü kullanarak insanları tövbe etmeye ve Tanrı'ya dönmeye yönlendirsin. Herhangi bir yerde Tanrı'nın halkına hizmet etmek için ayakta duran bir hizmetçi Tanrı'nın sözünü olması gerektiği gibi sunar ve olması gerektiği gibi dua ederse Tanrı'nın zamanında halkın başına gelen etki Tanrı'ya dönen her yerdeki yerel kilisenin başına gelir. Sevgili izleyiciler, kendime ve size söylüyorum. Söze sarılmalıyız, söze dönmeliyiz ve dua etmeliyiz. Tanrı'ya güvenmeliyiz. Gelecek bölümde buluşuncaya dek Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.